Bugün sizler için muhteşem limonata yaptık. Tarifimize başlayabiliriz. Bir portakal, bir limon, bir bardak şekerden bir buçuk litre limonata yapacağız. Portakalımızı doğramakla başlayalım. Portakalımızın bu baş ve alt kısımlarını kullanmayacağız. Yine limonumuzun da aynı şekilde ve çok önemli bir ayrıntımız var. Portakalımız ve limonumuz bir gün önceden buzdolabında bekletilmiş olacak. Limonata yapmaya başlamadan on dakika önce çıkaracağız donmuş portakalımızı ve limonumuzu. Daha sonra başlayacağız doğramaya. Şu anda benimkiler o şekilde. on dakikadır dışarıdalardı. Şimdi artık doğrayacağım. Kabuklu bir şekilde doğruyorum. Daha önce defalarca yaptığım bir tarif. Çocuklarımın çok sevdiği bir tarif. Bir portakal, bir limon doğradık, rondomuza koyduk. Bir su bardağı da şekeri koyuyoruz ve çekeceğiz. Blenderımızı kapatıyoruz. üç dört dakika kadar portakal ve limonumuzu böyle blenderladık. Bu şekilde bir kıvam elde edeceksiniz. Şimdi suyumuzu hazırlayalım. Kabıma sekiz su bardağı su koydum. Şimdi blenderdaki bu portakal ve limonu bunun içerisine koyacağım. Portakal ve limonu blenderda üç dört dakika çektim. Hemen bu kıvama geldi. Limonatamız bu haliyle beş dakika karıştırılarak bekletilecek. Bu karıştırma sırasında hem daha çok aromanın geçmesini sağlıyoruz hem şekeri eritiyoruz. Evet, limonatamızı beş dakika beklettik. Şimdi artık süzme işlemine geçeceğiz. Bunun için ihtiyacımız olan temiz bir tülbent. Bunu tabi sadece mutfak için kullandığınız bir bez olması gerekiyor. Tülbentimi süzeceğim kabın üzerine göre ayarlıyorum. Bir de limonatanızı çok yavaş dökmelisiniz. Evet, limonatamızı süzdük. Tabii daha kolay bir yolu da var. Bu en ince süzgeçler var, mutfak süzgeçleri. Onunla da süzebilirsiniz. Artık limonatamız hazır. Sürahimizi alabiliriz. Tamamen doğal bir portakal ve bir limonla mükemmel bir içecek. Limonatamız servise hazır. Afiyet olsun.